Bana bak.
Bu karı.
Şş, ağzıma bak.
Ağzıma bak.
Sarı.
Karı.
Lan sarı lan.
Mama karı.
Bak.
Bu karı işte.
Bak şöyle yap. Yap bir tane.
Gel oğlum gel.
Sarı.
Karı bu.
Oğlum o sarı sarı.
Mama karı.
Bak bana bak bana.
Oğlum değil, oğlum değil.
Bana bak.
O sarı.
Aa, bu karı.
Karı değil o, sarı ver.
Yavrum sen bir dediğin çağır.
Bu sarı.
Bu karı. Ben değil yapma. Bu karı.
Sarı.
Karı.
Yiğit düşersin.
Ağzıma bak.
Oğlum
Sarı.
Yiğit Yiğit.
Karı. Lan karı diyorum. Karı karı işte.
Lan sarı diyorum sana.
Karı diyorum. Karı karı karı. Karı diyorum ben yani.
Karı değil sarı o.
Sarı oğlum sarı.
Lan melek karı diyorum.
Sen beni duyuyor musun?
Karı karı karı.
O sarı sarı.
Karı bak işte. Ben diyorum. Karı işte. Karı karı karı.
Karıştı.
Karı.
Ağzıma bakıyor musun?
Lan adım.
Sarı.
Yavrum verelim.
Yusuf Aslan.